Hayat Psikolojiden herkese merhaba. Podcast kanalımızda farklı konuları psikologlar ve sosyal bilimciler ile yeniden yorumluyoruz. Dikkat! Film ve dizi analizleri bölümlerimiz yoğun şekilde spoiler içermektedir.
Hayat Psikolojiden herkese merhabalar. Ben Baran. Bugün yine çok değerli uzman klinik psikologumuz Dilan Durmaz'la beraberiz. Dilan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar.
Öncelikle bu podcastlerimizi biz YouTube'da da yayınlıyoruz. Instagram'da da paylaşıyoruz. Oradan yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Instagram'da ve YouTube'da Hayat Psikoloji olarak kurum sayfamız ve Dilan Durmaz hocamızın kendi Instagram sayfası
Instagram'ım UZMPSK Dilan Durmaz.
ve benim Baran Mermer. Buraya da yorumlarınızı iletebilirsiniz. Bugün önemli bir konu konuşacağız. Aslında birçok ailede kriz olan konulardan bir tanesi. O cici bici tatlı, hoş çocuklarımız ergenliğe girmeye başlarken canavarlığa da giriş yapıyorlar.
Tabii.
Değil mi?
Bambaşka bir çocukla karşılaşıyorum diyor veliler.
Siz şimdi uzman olduğunuz için kibar söylüyorsunuz, bambaşka bir yaratığa dönüşüyorlar.
<laughs>
Ve çok zor bir süreç başlıyor. Benim şahsi kanaatim ailenin, yani o çocuğun ileriki yaşantısında da iz bırakacak birçok çatışma o dönemde yaşanıyor gibime geliyor yani çocukla aile arasındaki çatışmalar. Böyle bir dönem. Yine gözlemlerimden bir tanesi, çıktıkları odanın ışığını kapatmazlar, sofrayı toplamazlar, yataklarını toplamazlar, elini yüzünü yıkamazlar. Bazıları da yıkayabilir. <laughs> Ama buradan bir çatışma çıkıyor.
Evet.
Yıkadın, yıkamadım, hadi yıka falan filan gibi falan filan. Ne yapıyoruz bu durumda? Ya bu niye bu kadar kriz bir dönem bu dönem?
Çünkü şimdi ergenlik başlı başına çocuğun yeniden kendine ait bir kimlik yaratma dönemi. Yani her dönemin nasıl gelişimsel olarak bir özelliği varsa bu dönemde de işte bizim artık 9-12 yaşa kadar geldi ergenliğe girme yaşı.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemden itibaren çocuk gelişimsel olarak, biyolojik olarak nasıl bazı değişimler gösteriyorsa ruhsal dünyasında gelişimsel olarak bazı değişiklikler gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla diyor ki bildiğiniz her şeyi unutun. Yeni bir ben yaratıyorum.
Oo, yepyeni bir sayfa.
Evet, yani bazı çocuk bunu şöyle yapar. Yo, benimki hiç değişmedi diyebilirsiniz.
Hı hı.
Bazı çocuk o kimliği alır taşır. Yani çocukken evde var olan, annenin babanın onayını almış akıllı uslu çocuk o şekilde devam eder.
Hı hı.
Farklı bazı çantalar alır sırtına ve o benliği taşımaya gider. Bazı çocuk da der ki yo, ben yeni bir kimlik yaratacağım. Ben işte Dilan olarak bir var olacağım ailede ya. Dur bakayım nereye kadar gidebiliyorum.
Hı hı.
Bir sınırları zorlayayım, bir kapıları deneyeyim.
He, bakayım hangi kapıları açabiliyorum, hangi sınırlardan geçebiliyorum. Sınır kapısı da çok böyle gevşekse
Tabii. Yani orada işte aile içerisindeki dinamikler çok önemli.
girilir diyorsun.
Evet, her ergen zaten kendi başına, her birey özel, bunu hep söylüyoruz.
Hı hı, hı
Her ergen de özel ama ergenlik döneminde ev içerisinde şimdi çocuk kendi içinde büyük bir çatışma yaşadığı için bu evin içerisindeki tüm bireyleri etkiliyor. Yani alışık olduğunuz bir düzen var, alıştığınız bir çocuk var yıllardır.
hı, hı.
Bir anda hareketleri değişiyor, daha agresif, daha asi, daha çok her şeyi sorgulayan. Ya bu böyle, niye böyle?
Hı hı.
Çünkü böyle ama o niye öyle? Yani sürekli bir isyan ve bunu böyle bizim maalesef ki eğitim sistemi ya her yerde, sadece Türkiye için değil ama çok önemli de bir karar verilen sene bir de sınav yükü gelince ailelerin üzerine ergenlik gerçekten kaoslu, fırtınalı, çalkantılı inanılmaz bir dönem oluyor.
Evet. Ki şey de olabiliyor değil mi? Yani çok böyle çalışkan, dersleri iyi olan öğrenci birden ne dersi ya? Ders neymiş abi? Ye de geçebiliyor değil mi?
Tabii ki geçebilir. Yani
Ay çok çok korkutucu ya. Düşünsene yani lise 3'e 2'ye kadar gelmişsin öyle iyi iyi.
evet. Hı hı.
Sonra diyorsun ki yok abi ne dersi, ben baş kaldırdım, isyan ettim.
Evet, yani maalesef böyle bir yanı da var. Her zaman bu kadar uca gider mi? Gitmeyebilir ama böyle şeyler de görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çocuk kendi içinde bir çalkantı yaşıyor. Yani gelişimsel olarak iç dünyasında bir kimlik arayışında.
Hı hı.
Yani bunu istemli istemsiz ruhsal dünya böyle çalışıyor. Diyor ki ben kimim, kime aidim, ne yapıyorum, o olur mu, bu olur mu? Kendine ait bir gelişim süreci içerisinde değişiklikler de oluyor. Kendine yabancılaşıyor da. Şimdi böyle bir süreç giderken önceden bildiğim doğru mu değil mi?
Evet.
Aile destekleyici ise, güvenli bir ortam varsa, çocuğa benimle her şeyi konuşabilirsin mesajı verildiyse ailede, bunu daha yumuşak atlatıyor çocuk.
Hı hı.
Daha zaten hali hazırda olan özellikler sürdürülerek devam ediyor.
Hı hı.
Ama bu hep bir baskıyla başarıyı elde etmiş bir çocuksa, hep bir zorlamayla, bir cezayla, sevmeyerek, suçlayarak, çalışmazsan hiçbir şey alamazsın, oturursun aşağı.
Sevmeyerek.
Böyle yetiştiyse bu dönemde kendinde bir güç bulmayla beraber tam tersine dönebilir bu çocuk.
Hı hı hı. Ay çok ürkünç. Yani çocuk aslında yeniden doğuyor değil mi?
Evet, evet, yeniden doğuyor.
İkinci defa doğmuş oluyor.
Benim çok sevdiğim bir hocam şöyle bir cümle söyler ergenlik için.
Hı hı.
Buradan sevgili Ece Naz Ermiş, doktor öğretim üyesi, ona da selamlar gönderelim.
Hı hı.
Bir yanıyla da ergenlik köprüden önceki son çıkış der.
Hı.
Yani çocuklukta oldu, bebekken böyle yaşadık, ay güvenli bağlandı, çocukken şusu oldu, okulda bu oldu. Ya ergenlikte çocuğun kimliği yeni baştan yaratılıyor der.
Ay.
Orada güzel, güvenli, iyi, destekleyici bir aileyle bu çocuk çok güzel bir şekilde gelişimini tamamlayabilir. Ama köprüden önceki son çıkışta der, orası kritik.
Yani yapamazsan da ay.
Onları taşıyor çocuk. Ömür boyu taşıyor.
Ece Naz Ermiş hocamıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
Harika demiş. Harika, güzel bir şey söylemiş.
Evet.
Yani bu riskler var, değil mi?
Hı hı.
Ne yapacağız? Yani tabii çatışma zaten hani çocukluktan varsa ya da çatışma demeyeyim de eğitim şekli evde yanlışsa, değer öğretme şekli yanlışsa zaten ergenlikte patlama çok büyük ihtimal.
Hı hı. Çok çok yüksek.
Ama doğruysa da bu ihtimal var. Yani çok böyle pedagojik formasyon iyi olan bir evde de bu patlama yaşanabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En azından çocuk kendi içinde bir patlıyor.
Evet.
Sabır diliyor muyuz ailelere?
Kesinlikle.
En çok sabır mı diliyoruz?
En çok sabır diliyoruz. Yani bol bol sabır <laughs> diliyoruz.
Hı hı.
Sürekli sabır diliyoruz.
Sen ergen çocuğunuz varmış gibi konuştunuz.
<laughs> Yok, yani ergenlerle çalışan biri olarak, orada böyle liseyi de görmüş biri olarak, aileleri sık sık dinleyen biri olarak sabıra çok ihtiyaç var.
Yok değil mi? <laughs> He, doğru.
Çünkü dediğim gibi çocuk çok iyi olsa da siz her şeyi verseniz de Kötü de olsa orada o kriz yaşanacak.
Hı hı.
Hani kelebeğin o kozadan çıkarken böyle canı acır, işte bir zorluk çeker, çok yorulur.
Parça parça olur şey koza.
Yani orada bir acı süreç var yani, işte ne bileyim güneş doğmadan gece en karanlık olduğu zamandadır gibi gelişimsel bir süreç bu yani.
Hı
O çalkantıyı yaşayacağız.
hı.
Orada çok zor olsa da, tahammül sınırlarını zorlasa da çocuğa mümkün mertebe belli kurallar olabilir. Her evin kuralı vardır ama o girişimlerine, denemelerine izin vereceğiz. O alanı açacağız.
Hı. Yani şöyle bir şey oluyor. Ergene maddi olarak destek olup onu hiçbir şeyden mahrum etmesen 2 gün sonra bana bir tek para verdiniz, ruhumu bedenimi hiç düşünmediniz diyebilir. Tam tersi olsa da anca sevin zaten.
Evet ya.
Arkadaşlarım neler aldı bana hiçbir şey almayın da diyebilir.
Evet şimdi
Her şeyi der. Eksik olan her şeyi kullanır gibime geliyor.
çok doğru söylediniz. Aslında buradan da güzel bir öneri, yani nacizane böyle bir şey söyleyebiliriz.
Gene Ece Naz hocamız mı?
Bu benden.
He tamam.
<laughs> Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Şimdi her şey muhalefet olacak zaten. Yani siz çok iyisini yapsanız da, kısıtlasanız da, yani yanlış bir tutumda olsa o muhalefet olacak zaten.
Hı.
O yüzden direnmeyin. Yani direndiğinizde savaşı kaybedeceksiniz. Çünkü siz haklı çıksanız da, yani siz haklı çıktığınızı düşünseniz de çocuğun dünyasında nasıl bir yer edineceksiniz, o önemli.
Ya da her iki taraf da kaybedecek.
O yüzden ne yapacağız?
Hı hı.
Öfkelendin mi? Ya da işte çok mu kızdırdı bu seni?
Heh, gene duygu aktarımı. Duyguyu boşaltıyoruz.
Evet. Yani çocuğa nasıl geliyorsa siz de ona öyle gidin. Gerçekten isyan ediyorsa canı isyan etmek istemiyor çocuğun, isyan içinde. Onu gerçekten kendine yönelik bir saldırı, bir tehdit gibi algılıyor.
Hmm.
Dinleyin onu, yanında olun. Yani deyin ki öyle mi oldu ya okulda, sana böyle mi yaptılar? Ya ah ben sana bu ara sadece para mı verdim? Gel otur konuşalım. Ne zaman müsaitsin? Gel seni kahve içmeye götüreyim.
He.
Ya da dedi ki işte sadece para veriyorsunuz, şunu yapmıyorsunuz.
Ya işte ne zaman müsaitsin gel kahve içmeye gidelim dediğinde de senle kahve mi içmeye giderim ben de diyebilir.
<laughs> Diyebilir yani, orada işte tolere edeceğiz.
Evet. Ama biz şey yapacağız. Biz söyleyeceğiz gene.
Biz mümkün mertebe tabii ki yanındayım, konuşmak istediğinde buradayım ama özel alanına saygı duymak çok önemli.
Hı hı.
Yani en çok burada çatışıyoruz ailelerle çünkü onun artık bir yetişkinliğe geçiş aşaması ya ama hala çocuk, biz bunu biliyoruz yani yetişkin değil, erişkin değil.
Hı hı. Ya işte gıcık bir zaman ya. Çocuk da değil, yetişkin de değil.
Evet, arada kalmış.
Benim bir hocam vardı.
Tamam.
Çok güzel bir sözü vardı.
Hı.
Yeliz Hoca söylemişti bunu ama başka bir bilim adamının bir sözü bu. Ergenlik yetişkinliğin bütün yetkilerine sahip olup çocukluğun da bütün sorumsuzluğuna sahip olmak demektir dedi.
Hmm.
Yani yetişkinliğin bütün faydaları bende olsun ama hiçbir sorumluluk bende olmasın gibi enteresan bir dengesizlik içerisinde.
Evet.
Ya ben gece dışarı çıkabilirim ama başıma bir şey gelirse siz bu küçücük çocuğu niye dışarı saldınız da diyebilmeli ergen gibi bir durum oluyor.
Evet.
Çok ciddi bir çıkmaz yani.
Gerçekten öyle. Ciddi bir çıkmaz. Bu noktada dediğim gibi aile bir otorite figürü olarak görüldüğü için aileyle zıtlaşma çok sık görülür.
Hı hı.
Ailenin orada arkadaşlarına karşı bir savaş açmaması çok önemli.
Kimin arkadaşına?
Ergenin arkadaşlarına.
Ergenin. Yani kimin arkadaşın olacak zaten değil mi?
Çünkü <laughs>
<laughs> Kendi arkadaşına savaş açacak hali yok.
yani orada çünkü onun ideali, yönü, şeyi kendi yaşıtları, kendi ortamı, kendi dinlediği müzikler, sevdiği, izlediği diziler, o ortam iyidir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden mesela okulda neler olup bittiğine dair iletişimde olmak öğretmenleriyle, arkadaşlarını dinleyebilmek ondan, yani bu arkadaş kötü kötü falan işte görüşme etme derseniz inada bindirir.
Gider görüşür diyorsun.
Çünkü o onun için daha önemli. Yani bu dönem biraz ihmal edilmeyi tolere edeceğiz.
Hı.
Biraz sabrımızı denemesini tolere edeceğiz.
Hı hı. Anladım. Ya bu kapıyı böyle zrank diye çarpıp gitme oluyor.
Oluyor tabii.
Hı.
Ses yükseltme olabilir, kapıyı çarpıp gitme olabilir, eşyasını fırlatma olabilir. Çok titizdir anne, inadına dağıtır mesela çocuk ortalığı.
Değil mi? Toplamaz da.
O biraz beni gör. Hani bak ben büyüyorum, bak ben kendi alanıma sahibim, bak ben buraları bu şekilde yapabiliyorum, sen de hiçbir şey yapamazsın gibi birazcık beni gör deme şekli çocuğa.
Deme şekli diyorsunuz. Peki hocam, başka bir soru. Beyin ne oluyor o dönemde? Beynin yapısı, gelişimi, hangi lob ön planda?
<laughs> Dararara. Şimdi şöyle, tabii ki bizim bu düşünme becerilerimizin olduğu, problem çözme becerisinin olduğu prefrontal lob dediğimiz bu lob ergen bir bireyde henüz gelişmiş değil.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çocuk o yüzden kendini sakinleştireyim, en doğru çözümü bulayım, en iyi yerden yaklaşayım gibi düşünmüyor. Duyguların olduğu, hormonların olduğu kısımlar daha aktif.
Hı hı hı.
O yüzden daha böyle öfke patlamaları, korku nöbetleri, kaygı, saldırganlık, haz, aynen öyle.
Saldırganlık, cinsellik.
Tam olarak yani böyle bunlar arşa çıkmış durumda.
Hı hı.
O yüzden çocuğa dur bakalım bir hormonlarını sakinleşsin de beni bir dinle, otur şuraya diyemeyiz.
Evet. Diyemiyoruz değil mi?
Çocuk içinde bir savaş veriyor.
Bekleyeceğiz ki 25 yaşına gelsin. <laughs> Evet, zor bir dönemmiş.
<laughs>
Peki tamam, daha böyle bir somutlaştırırsak yani aileler ne yapsın?
Ne yapsın?
Neler yapsın mesela?
Sabırlı olsun.
Hı hı.
Bu her anlamda bir sabır ama sabırlı olmak demek şu demek değil. Bir sınırsızlıktan bahsetmiyoruz. Çok imkanınız vardır. Çocuk diyordur ki o gece dışarıdayım, doğum günü partisine gideceğim. Dönerim işte. Böyle bir şey değil. Yani evet, büyüdün, yetişkinliğe ilk adım atıyorsun ama evinde kuralları var. Nasıl babanla benim aramda bir kural varsa, bu evin bir sistemi varsa şu kadar tolere gösterebilirim gibi belli evin kurallarını yeniden yapılandırma.
Hı hı hı. Yani geç de gelse bir saat söyleyeceğiz öyle mi?
Tabii ki. Yani başıboş bırakmak demek değil o. Sabredelim, tolere gösterelim.
Ay bir de o var değil mi? Bir de tehlikeli bir kapı da açılıyor aslında. Yani kötü alışkanlıkların, farklı kötü yolların da kapısının açıldığı bir dönem olması açısından ve bir takım işte gruplara dahil olma çabası, o bireyselliği belki bilmiyorum orada daha canlandırıyor, yükseltiyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
İşte o bahsettiğimiz kötü alışkanlıklar onların tuzağına düşme ihtimali de artıyor.
Hı. Evet. Çünkü arkadaşları çok önemli. Az önce evet burayı atladım söylerken. Şimdi arkadaşlar çok önemli olduğu için gruplara aidiyet onlar için bambaşka bir şey.
Tabii canım.
Yani o popüler grupta olabilmek için ya da kendine benzeyen kişilerle olabilmek için farklı grupların içinde olma, onlar gibi davranma, toplu yapılan etkinlikler çok önemli çocuk için şu anda.
Hı hı. Ha mesela o etkinliğe göndermiyorsun anne baba olarak. Oo, ortalık yıkılır.
Bunu nasıl algılıyor biliyor musunuz? Ben o doğum gününe gitmedim ya. Sen benim kimliğime böyle bir darbeyi vurdun yani.
Sizin ben.
Kırdın attın o kimliği benim için gibi bir şey.
Abo. Ve bunun intikamını alırım diyor.
Tabii ki. Yani başka yerde başka şekilde bunun intikamı çıkıyor.
Ben çok ahvah ettim ha. Şimdi dinleyenler diyecek ki ama zor bir süreç de, ama gerçekten şu tarafı beni çok üzüyor bu arada. Böyle denk geliyoruz da. Yani çocuk gerçekten çok iyi gitmiş. Yani eğitimine çok ciddi hem para harcanmış hem zaman harcanmış vesaire bir sürü şey, ama tak diye lise 2'de 3'te falan bambaşka bir çocuğa dönüşmüş.
Hı hı. Hı hı.
Üzücü, zorlayıcı bir şey yani.
Evet.
Ondan çok ahvah ettim.
Riskli davranışlar çok çekici gelebiliyor işte. Hani farklı olan, bilinmeyen, kapalı kutu.
Evet, riskli davranışlar.
Çünkü şöyle düşünün. Vücudumda hiç bilmediğim bir şeyler oluyor.
Evet.
Kimseye de söyleyebilir miyim, söyleyemez miyim? Ben değişiyorum ya, özel bir şeyler yaşıyorum.
Ha, o özel şeyler mesela, bunları kimle paylaşacak çocuk? Ya da paylaşsın mı? Anne baba sorsun mu? Bir kız çocuğuna, erkek çocuğuna.
Hı hı. Genelde çocuk zaten kendisi eğer aileden o güveni aldıysa sorar.
Hı hı.
Ama o güveni oluşturmak da önemli.
Tabi bu çocuklukta oluşan.
Çocukluktan başlayan bir şey ama hiçbir şey için geç kalmış değilsiniz. O çıkış hala elimizde, köprüden hala oradan geçerken onu hissettirebiliriz.
Hı hı.
Çocuğa tabii ki sizinle konuşabileceğinizi hissettiğiniz alanlar açmak. Ama şey gibi değil hani, ne yaptın okulda? O ne yaptı? Sen kaç aldın sınavdan? O kaç aldı? Ha, onun ailesi oralı mıymış?
Hı hı.
Şuradan mı gelmiş? Sen buraya mı gittin? Buradan mı geldin? Neyi seviyormuş gibi sorgulayıcı bir yerden değil de paylaşmak istersen paylaşabilirsin. Ben seni dinlerim dediğimiz bir yerden çocukla o güven ortamını aşarsak ve böyle bazı şeyleri sizden öğrenmesi en iyisidir.
Hı hı.
Yani siz bu evde bu konular konuşulmaz, örnek verelim işte. Bu evde cinsellik konuşulmaz, aman ya Rabbi derseniz çocuk diyor ki ama ben vücudumda değişik bir şeyler hissediyorum.
Hı hı.
Yani değişik bir şeyler oluyor bana. O zaman bunu aileme söyleyemem. İnternete yazayım ya da arkadaşıma sorayım. Şimdi çocuğun çocuktan bilgi alması ne kadar güvenilir ya da internet ne kadar güvenilir?
Evet.
O yüzden o noktada ailelerin hani çocuğun merak ettiği şeyleri filtreleyerek iyisi budur, doğrusu budur, yaşına uygun olarak tabii ki 12 yaşındaki çocukla 18 yaşındaki çocuğa aynı şekilde anlatmayız.
Hem bir filtre de oluyor. Hı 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 hı. Anlatamıyorum.
Ama sınırları bilmesi, ihtiyaç duyduğunda bize gelebileceğini bilmesi, yani bize dediğim anneye babaya gidebileceğini bilmesi önemli.
Hı hı.
O zaman son olarak ailelere ne öneriyorsun şu an ergen çocuğu olan sayın hocam?
Şunu öneriyorum, çocuklarınızı dinlemek, dinleyin. Yani hemen günlük hayatta da bu böyledir. Bize bir şey, biri böyle bir karşı çıkınca hemen bir saldırıya geçme içgüdümüz var ama ergenlikte gerçekten elinde olmadan bir savaş veriyor. Siz de zorlandığınızda, stresli olduğunuzda daha öfkeli olabiliyorsunuz hayatta. Biraz konuşmadan önce 3 kere dinleyeceğiz. Yani tepki vermeden önce,
Ona biz de yeni bir cephe açmayacağız değil mi? Zaten o birkaç cephede savaşıyor.
yani aynen öyle. Çünkü kim kaybedecek ki günün sonunda? Siz kazansanız, çocuğunuz kaybetse 5 sene sonra kim kaybedecek? Yani çocuğunuzun mutlu olmadığı bir yerde siz ne kadar mutlu olabilirsiniz?
Çok güzel. Bu savaşın kazananı yok.
Aynen öyle. Dolayısıyla savaşta onun karşısına durmak yerine yanında durup size çok saçma geliyor olsa dahi dinleyin onun o anime sevdasını, dergi sevdasını. Ne anlatıyor? 5 dakika oturup ilgiyle dinleseniz çocuk için bunu onun dünyasında vay be ben annemle ortak bir şey konuşabiliyorum, babamla ortak bir şey konuşabiliyorum demek.
Aynen. Ne güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün Dilan Durmaz hocamız, Ece hocamız bir ara dahil oldu.
<laughs>
Bizlerleydi. Haftaya tekrar görüşeceğiz. Podcastlerimizi dinliyorsunuz. YouTube'da da Hayat Psikoloji, Instagram'da da Hayat Psikoloji, UZM, PSK, Dilan Durmaz ve ben Baran Mermer.
İnanılmaz. Evet.
Oralarda yorumlarınızı yapabilirsiniz.
Evet.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Sağlıcakla kalın.
<laughs> Sağlıkla kalın. <laughs>